Hocam merhaba.
Merhabalar Armağan Bey, nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi hocam, herkesin dilinde bir mevzu var. Koronadan sonra her şey bambaşka olacak. Siz sosyoloji anabilim dalında öğretim üyesisiniz.
Evet.
Ben de sosyoloji üçüncü sınıfta öğrenciyim. <laughs> Ben buna inanmıyorum.
<laughs>
Çünkü on bir Eylül'den sonra da bir sürü insan çıktı ve işte her şey çok başka olacak, her şey.
Hı hı.
Ama on bir Eylül'den sonra da İslamofobiden başka hayatımızda neredeyse hiçbir şey değişmedi.
Evet.
Peki bir sosyolog olarak siz gerçekten hayatımızda bir şeylerin değişeceğini düşünüyor musunuz bu yaşadığımız günlerden sonra?
Şimdi aslında neyin değişmesi gerektiğini burada ele almak gerekiyor. Yani bir sistem mi değişecek, yoksa gündelik hayatımız mı değişecek? Ne bileyim iktidarlar mı gidecek, yerine başkaları mı gelecek? O noktalardan aslında bakmamız gerekiyor. Bir koronayla e, sistemin değişeceğini, işte bu kapitalizmin gidip sosyalizmin geleceğini falan düşünmüyor kimse. Belki düşünenler vardır ama bu gerçeği var, vardır mutlaka da bu hani akla yatkın durmuyor.
Var hocam, var.
E, fakat daha böyle gündelik hayatımıza dair bir şeylerin değişeceğini ben düşünüyorum. Çünkü şunu öğrendik biz. Daha önce pek çok korkularımız vardı. Bu korkular uzak korkulardı. İşte savaştır, göçtür. Şimdi bunun üstüne bir salgın hastalık korkusu yerleşti. Bu hayat, gündelik hayatımızda kişilerin, bireylerin pek çok davranışını değiştirdi. İnsanlara karşı olan davranışlarımız değişti. Tokalaşmıyoruz, sarılmıyoruz, uzaklaşmaya çalışıyoruz. Yani gündelik davranışlarımız değişti. Günlük hayatımızdaki pek çok şey değişti. Evlerimizin içerisine sıkışmak zorunda kaldık. Daha büyük bir şey var mesela. Korkmaya başladık. Biz daha önce bunu e, filmlerde görürdük ama artık önümüze geldi. Tam da artık hayatımızın içerisinde. Benim e, gözümün önünden bir görüntü hiç gitmiyor. Sanırım Kasım e, sonları ya da Aralık başları gibiydi. Bir video paylaşıldı. Bu Çin'in e, Wuhan şehriyle ilgili. İnsanlar günlerdir evlerinde hapsolmuş, kapalı durumdalar ve çığlık atıyorlar, bağırıyorlardı. Çok korkunç bir videoydu. Biz o zaman izleyince çok uzaklar gibi göründü bize. Böyle hani uzaklardaki bir birileri hastalık geçiriyor ve evlere kapatılmış. Ama birkaç ay içinde önümüze geldi bu görüntü. Bu aslında bize başka bir şeyi de işaret ediyor. Biz yaklaşık yirmi beş otuz yıldır e, küreselleşme diye bir kavramın içerisindeyiz. Küreselleşme bize hep iyi şey gibi anlatıldı. Ama hani sosyal bilimlerle e, teması olan herkes bilecek. Küreselleşme aslında e, kapitalizmin bir biçim değiştirmiş şekliydi. E, sermayenin ulus devlet e, sınırlarını aş, aşması, e, sömürünün dünya çapında yaygınlaşması şekliydi. Aslında kapitalizmin aslında temiz, e, pür, yeni bir ismiydi. Bize güzellikler şeklinde anlatıldı. Siyasetçiler, e, iş insanları hep böyle e, iyi şeyler şeklinde bahsettiler küreselleşmeden. İşte o küreselleşmenin bir boyutunu görüyor, gördük biz bu korona salgınıyla birlikte. Küresel anlamda bir hastalığın, salgının nasıl yayılabileceğini gördük. Kasım'da o insanlara bakıyorduk ve üzülüyorduk. Önümüze gelebileceğini tahmin edemiyorduk. Şu anda kapımın önünde. Ben çıkamıyorum mesela dışarıya. Bu tabii ki bütün hayatımızı değiştirecek. Bir şeylerin sorgulanmasına yol açacak. Çünkü bunun sadece ekonomik yansımaları yok. Sosyal yansımaları da var. Korkularımız artacak. Bu korkuların üstüne yönetenler, iktidar sahipleri daha fazla korkular ekleyecek belki. Yani aslında sarmal şu şekilde ilerliyor. Korktukça otoriteye sarılıyorsunuz. Otorite sizi daha çok korkutuyor ve daha çok otoriteye sarılıyorsunuz. Yani böyle bir sarmal var. İşte insanlık bu sarmalı.
Yani o zaman hocam siz otoriterleşme bekliyorsunuz diğer insanları.
Şöyle, şu bakımdan bekliyorum. Bir, bir sertleşme olacak. Çünkü sistem bir sarsılmaya uğradı. Yani devletler bunu beklemiyorlardı, böyle bir durumu. Sermaye sahipleri beklemiyorlardı. Onlar da korktular ama bizim kadar değil tabii. Hatırlarsınız bu ilk salgın başladığında sınıfları yok etti bu salgın. Zengin de yakalanıyor, fakir de yakalanıyor diye bir takım, <laughs> tabii ki yani bir takım konuşmalar geçiyordu.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Ama bugün görüyoruz ki tamamen sınıfsal bir durumun adı bu. Yani zengin adasına aldı, yerleşti, yatına bindi, gitti. Fakat alt sınıflar işe gitmek zorunda. Aç kalmamak veya borçlarını ödeyebilmek için çalışmak zorundalar. Bunun bir ayrıcalık olduğu ortaya çıktı mesela.
İlk başlarda seyahat eden insanlar hastalandığı için hepimiz böyle zannettik. Hani seyahat etmek ekonomik durumla ilgili bir durum, bir ekonomik rahatlıkla ilgili bir durum olduğu için ilk başlarda seyahat edenler hastalandılar.
Evet. Bir ayrıcalık tabii ki.
Yani Avrupa'ya gidip hastalandılar. Biz de sandık ki bu insan ayırmıyor ama bence şu andaki durum hiç öyle değil. Bayağı ekonomik durumunuz ne kadar kötüyse ve çalışmak zorundaysanız, dışarı çıkmak zorundaysanız ya da temizlik malzemelerine ne kadar zor ulaşabiliyorsanız o kadar çok hastalanıyorsunuz.
Tabii daha birkaç gün önce Amerika'daki ölüm oranları ile ilgili bir istatistik yayınlandı. Siyah tenliler ölenler için yüzde altmış sekiz oluşturuyor. Sadece yüzde on bir beyazlardan ölenler var. Bu bile aslında basit bir gösterge. Amerika gibi kapitalizmin en ileri aşamasında olan bir ülkede sağlık sigortan olmadığı için, ki sanırım yüzde kırk dördünün sağlık sigortası yokmuş. Kitlere ulaşamıyorsunuz, sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorsunuz ve bir, bir sürü şey. Bizim ülkeye bak, yaşadığımız ülkeye baktığımızda birkaç hafta önce zenginlerden birisi yüzlerce kit aldığını ve bunu kendisi için ve ailesi için kullandığını söyledi. Hatta e, haberi çıktı bunun. Ama tabii ki kitler de şöyle, sağlıklı kitler var, doğruluk oranı fazla olan kitler. Onlar e, daha pahalı, ulaşması daha zor. Ama işte Çin malı olduğu söylenen yüzde otuz doğruluk payı olan kitler var. Onlar daha yakında. Aslında baktığımızda hani toparlamak gerekirse tamamen sınıfsal bir durumun adı bu. Bunun sonucunda tabii ki yönetenler bazı dersler çıkaracaklar. Kitleler de tabii ki bazı dersler çıkaracaklar. Bundan sonra pek çok şey farklı olacak. Çünkü şu farklılık şuradan kaynaklanıyor. Özellikle bize kendi yaşadığımız ülkenin şartları içerisinde özelleştirmenin ne kadar iyi bir şey olduğu anlatıldı. Turgut Özal'dan beri dinliyoruz biz bunları. Kamusal, parasız sağlık hizmetinin ne kadar önemli olduğunu insanların bir şekilde bundan sonra daha iyi, net bir şekilde düşünebileceğini tahmin edebiliriz. Tabii bunlar da insanların verdikleri oylara, yani siyasal tercihlere yansıyabilir. İşte o yansıma durumunu yönetenler tekrardan kendi lehlerine çevirmeye çalışacaklar. Yani e, politikanın asıl nesnesi olan sağlık hizmetlerinin ücretsiz, eğitimin ücretsiz olması, kamusal e, hizmetlerin ücretsiz olması gibi asıl bizim politik anlamda iktidardan talep etmemiz gereken şeyler bizden bir süre uzaklaşmıştı. Biz sadece etnik kimlik ve din üzerine siyaset yapılan bir ortamın içerisine düştük bu kimlik politikaları yüzünden. Tekrar belki onları hatırlamak için bir vesileye dönüşebilir bunlar.
Üçüncü sınıf okuyan bir sosyoloji öğrencisi olarak bazı fikirlerim var. Sizle bunları konuşmak isterim.
Buyurun lütfen.
Mesela ben en çok üç tane sektörün bu işten çok etkileneceğini düşünüyorum. Birincisi eğitim.
Evet.
Eğitim giderek artık uzaktan eğitime dönecek. Çünkü devlet de bu işin bu, bu kadar az paralar harcanarak yapılabileceğini anlayacak. İki, eğlence sektörü bu işten çok etkilenecek. Eğlence sektörü sosyolojik olarak kendine başka bir çıkış yolu bulmak zorunda. Yani insanların dip dibe durduğu konserlerin, beş bin kişinin, on bin kişinin gittiği konserlerin çok zor olacağını düşünüyorum. Mesela bu yaz ben de açık hava konseri seyretmeye gitmem. Korkarım.
Evet, yani doğal olarak.
E, üç, home office dediğimiz evden çalışma sisteminin işverenlerin de bunu destekleyeceğini, çünkü acayip bir maliyet azalması bu. Ya bak işe gelmeden de oluyormuş, ben buna üç, iki öğün yemek vermeden de ben bunu çalıştırıyormuşum'a döneceğini düşünüyorum. Bilmem ne dersiniz?
Şöyle, aslında bu yine küreselleşmeyle birlikte ortaya çıkan bir gelişme. Esnek üretim diyoruz biz buna. Esnek üretim bir üretim şekli değişikliği oldu. seksenlerden sonra yaygınlaşmaya başladı bütün dünyada. Neydi esnek üretim? Sadece belirli üretim alanlarında belirli saatlerde çalıştırma. Yani onun dışındaki zamanlardaki neoliberal politikalardan bir tanesi bu. Yani bir bankacı istihdam edeceksiniz, kredi kartı pazarlamasını istiyorsunuz. Onu tam günlü olarak çalıştırmıyorsunuz. Sadece günde üç saat çalıştırıyorsunuz ve üç saat sigorta ve üç saat ücret olarak veriyorsunuz. İşte yönetenlerin, sermaye sahiplerinin tamamen istediği bir şeydi sizin söylediğiniz gibi. Uzaktan eğitim, videoları yüklüyorum ben. Bütün herkese aynı şekilde. Dolayısıyla hoca istihdam etmiyorum. Herhangi bir binada temizlik hizmetleri yok, memur yok.
Elektrik yok, su yok.
Bütün maliyetleri düşürüyorum olabildiğince Bundan maksimum kara geçiyorum. Sermaye sahipleri için bir fırsat yaratabilir. İşte burada insanlarin bu durumda kalmamak için neler yapmaları gerektiği aslında önem kazanıyor burada. Tabii bunun farkındalığı da biraz bilgi gerektiriyor açıkçası.
Hocam aslında bu daha çok işsizlik demek.
Tabii tabii daha çok işsizlik demek. Tabii. Bu pek çok alanda başladı. Doğalgaz sayacınız bir dönüşümle karta dönüştürülüyor. Dolayısıyla bir kişi artık gelip onu okuymuyor, istihdam sağlanmıyor ve kartı bakkaldan veya ne bileyim bir yerden alarak kullanabiliyorum. Hatırlarsınız uzun yıllar geçişler otoyollarda ve köprülerde birinin bilet kesmesiyle oluyordu. Şimdi onu elektronikleştirdiler. Onlar işsiz kaldı. Bu tabii ki bu işsizlik bu sürecin en önemli başlıklarından bir tanesi. Çünkü şu anda bile bir sürü insan, milyonlarca insan dünyada işsiz kaldı. Hemen ben eğitim çevresinde olduğum için arkadaşlarımdan biliyorum. Yanılmıyorsam hükümet on dört on üç Mart'ta açıkladı tedbirleri. Eğitim sektöründe özelde çalışan arkadaşlarım on altısında on dördünde hemen ilişkileri kesildi bunların bazılarının. Kimisi ücretsiz izne ayrıldı, kimisi İşte yarı zamanlı evden çalıştırılıyor ve aynı şekilde sigorta ve maaşları ona göre ödeniyor. Ve pek çok sektörde insanlar işsiz kaldılar. Bu işsizlik sistemin aslında kendi tutarsızlıklarını ortaya çıkarmak için de önemli bir avantaj çalışanlar açısından söylemek gerekirse.
Yani aslında yaşadığımız pandemiden sonra bizi bekleyen en önemli sosyal sorunlardan bir tanesi işsizlik olacak. Çünkü daha az insan istihdam edilecek diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle olacak, evet. Evet, daha az istihdam olacak, daha düşük ücretlere çalışmak zorunda kalacaklar. Dikkat edin, kapitalizmin krizleri kapitalizmin sonu değildir. Ne oluyor? Bir kriz oluyor, bir sürü insan işsiz kalıyor ve o işsizlik ortamında emeğin fiyatı düşüyor. Yani dört bin liraya çalışan kişi bin beş yüz iki bin liraya çalışmak zorunda kalıyor. Bu durumda yine kazanan sermaye sahipleri oluyor. Pazarda sermayesi güçlü olmayanlar pazardan siliniyor ve sermaye yapısı güçlü olanlara pazarda yer açılıyor. Bu krizler aslında baktığımızda ekonomik anlamda söylersek kapitalizmin sonu değil, ilacı gibi geliyor. Ama sosyal anlamda düşündüğümüzde bunlar halk kitlelerinde birikim yaratıyor. Yani içinde yaşadıkları sistemi sorgulamaya, onun e, neliği üzerine düşünmeye yol açıyor. Örneğin bugünler mesela evde kaldığımız e, bugünler insanların bunu düşünmeleri için bir fırsat. Çünkü çalıştığınız zaman pek çok şey, entelektüel gelişiminizi sağlamak için gerekli olan zamana sahip olmuyorsunuz. Akşama kadar çalışıyorsunuz, geliyorsunuz yemektir. Zaten önemli bir araç var orada. Televizyon, sosyal medya, WhatsApp, yani teknolojik olan pek çok şey bizim entelektüel gelişimimizi sağlayacak zamanı işgal ediyor.
Sekteye uğratıyor.
Ve dolayısıyla bu boş zamanlar, ki ben o lükse sahibim bakın, kamuda çalıştığım için buna sahibim. Çünkü bu bir ayrıcalık. Kamuda çalışmayıp özel sektörde çalışsaydım şu anda düşüneceğim tek şey vardı benim. yüzde beş riski var galiba, yakalanma riski. Ya borçlarımı ödeyecektim Ya ailemin geçimini sağlayamayacaktım, yüzde beş riski alıp gidip çalışacaktım.
Ama hocam şimdi de şöyle bir riskiniz var. E, şu anda videoları çekiyorsunuz, yüklüyorsunuz. E, iki sene sonra siz iki sınıf için videoları çekip yükledik, yüklediğinizde size ihtiyaç yok.
Evet. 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 Evet, bana ihtiyaç kalmayacak. Doğru. Zaten bu oraya gidiyor. Yani uzaktan eğitim epeydir dünyada teknolojik bir güzellik şeklinde pazarlanıyordu herkese. Bu çok muhteşem, harika, geleceğin eğitimi şeklinde pazarlanıyordu. Salgın bunun üstüne bir şey destek.
Tuz biber oldu.
Evet, kaymak oldu aslında bir bakıma. İyi geldi bunu, bunu savunanlara. Artık e, geleceğin üniversiteleri, okulları uzaktan eğitim. Ama ben bir aydır video çekiyorum. Samimi şekilde şunu söylemek istiyorum. Çok yabancı bir şey bana. Karşımda insan yok. Kimseyi göremiyorum. Temas edemiyorum. İletişim yok. Öylesine yabancı, donuk. Tabii bunun başka versiyonları çıkarıyorlar. Mesela bu kullandığımız program Aralık ayında günde dünyada on bir milyon kişinin kullandığı bir programmış. Günümüzde günde iki yüz milyonu aşmış şu programın kullanılması. Bu da bir şeyleri gösteriyor. Pek çok piyasanın e, sermayenin nereye doğru akacağını, nelerin değerleneceğini, nelerin düşeceğini hepsinin göstergeleri aslında. Ama dediğiniz gibi gerçekten e, özellikle eğitim sektöründe e, buraya doğru bir yöneliş var.
Bence eğlence sektörü de çok değişecek. Yani benim gözlemim o.
Evet, evet.
E,
Turizm özellikle, turizm çok kötü durumda. E, turizm,
turizmle, turizmciler nasıl bir çıkış yolu bulacaklar bilmiyorum. Şimdi az evvel bir haber okudum. İç pazara yönelecekleri yolunda bir haber okudum. Ama hani iç pazara yönelmekle çözüm mü hocam?
ha,
Mesela siz kalkıp şimdi Tunceli'den kalkıp atıyorum Antalya'ya atıyorum gider misiniz?
İndir, indirim var diye Antalya'ya hayır gitmem. Tabii ki gitmem. Yani e, çünkü sonuçta e, yurt dışından da gelse, ben de gelse aynı riski taşıyorum. Yani bu, bu riski ortadan kaldırmıyor. E, turizm burada en büyük darbeyi yiyen sektörlerden bir tanesi bence. Siz de biliyorsunuz ki turizm yani bu yıl değil, mesela bu yıl salgın oldu, öteki yıl da kaybediyorlar. Nereden baksanız iki yıl kayıptır turizm sektöründe. O da aileleri de düşündüğümüzde mesela yüz binlerce insanın işsiz kalması anlamına geliyor. Hani bir kişinin dört kişilik aileyle düşündüğünüzde ki Türkiye için korkunç bir rakam bu. Zaten bütçeyi hani bir şekilde turizmle e, toparlıyoruz. E, onun da e, kaybı e, ekonomik anlamda herkesin tırnak içinde diyorlar ya çok fedakarlık yapmamız gereken diye o günlerin gele- geldiğini düşünüyorum ben. Yakın zamanda geliyor yani.
Hocam anladığım kadarıyla siz de bir sosyolojik değişim bekliyorsunuz.
Evet ama bunlar böyle radikal bir şekilde olmaz. Hani bir şeyler birikir ve zamanını bekler ama o zaman ne, ne zaman olur bilmiyoruz tabii ki.
Pandemi bitti, işte Dünya Sağlık Örgütü pandemi bitti diye açıkladığında pat diye bir şey değişmeyecek. Zaman içinde.
Yok, hayır. Bu kişisel anlamda olur. Mesela bu e, durum insanların, e, hükümetlerin uygulamalarına bakışlarını değiştirir. Pek çok dünya görüşünü değiştirir. Ona göre hayatlarını düzenlemeye, ne bileyim tasarruf yapmaya başlarlar. Bu sürecin sonunun aslında ben İyi, iyi anlamda baktığımızda bir, bir nebze kişisel dayanışma, yardımlaşma duygularının tekrar ortaya çıkması gerektiğini ve buna vesile olmasını bekliyorum. Yani komşuluk ilişkilerinin, zor durumda olan insanlara yardımlaşmanın tekrardan hatırlanması gerektiğini düşünüyorum. Ki bunun herhangi bir ideolojik veya siyasi bir tarafı yok, insani bir tarafı var. İnsani taraflar aslında bizi kurtaracak ve bizi birbirimize bağlayacak.
Ben de hepimizin daha çok yalnız, sizin aksinize daha çok yalnızlaşıp içe kapanacağımızı düşünüyorum mesela.
Ha, bu benim temennim bu arada. Bu benim temennim.
<laughs>
Ha, evet evet <laughs> bunu temenni ediyorum. O tarafı da var tabii ki. Çünkü karşıdaki kapıda karşıda yaşayan komşum bana virüs bulaştıracak bir tehlikeye dönüşüyor. Yani dün akşam bize üstteki komşum tabakla bir şey getirdi, tatlı getirdi. Küçük kızıyla yollamış. Naylon kıyafetlerle kaplı, eli yüzü falan böyle, düşünebiliyor musunuz korkuyu yani? Ama o, onu göndermekten imtina etmiyor. Onu gö- yine göndermek istiyor ama kendisini ve bizi korumak istiyor. İşte bu tür şeyler daha çok hayatımızın içerisine girecek ve bu, bu refleksleri kolay kolay atamayacağımızı düşünüyorum ben. Yani mesela filmlerde sarılan insanlara bir tuhaf gözle bakmaya başladık.
Ben de bakıyorum.
<laughs> Aynen. Ondan sonra dışarıda karşıdan gelen bir insan bize bir tehlike gibi görünmeye başladı. Onlardan uzaklaşmaya başladık.
O, hocam en önemli ve en iyi tarafı insanları tek eşliliğe yöneltecek olması olabilir, biliyor musun?
<laughs> Bilemiyorum, ona bakarsanız boşanma oranlarının da yükseldiği söyleniyor. Çin'de çıktı bu ilk. Oradan yüzde yirmi oranında artmış. Bizde tabii daha bir şey belli değil. Daha yeni yeni bazı şeyler. Ne kadar süreceği belli değil. Ama kendi kişisel hayatımdan söyleyeyim. Gündelik hayatta bir şeyleri paylaşmak, bir şeylerden zevk almak, özellikle çocuklarınızla geçireceğiniz zamanlar falan çok değerli oluyor. Bunları yaptığınızda evlilikle ilgili bir problem ortadan kalkıyor, yani olmuyor.
Herhalde benim anladığım bu pandemi bizi daha dijital bir hayata doğru sürükleyecek gündelik hayatımızda.
Zaten yükselen bir e, dijitallik vardı, teknoloji vardı. Hayatımızın içerisine e, zorunlu olarak girdi. Yani pek çok şeyi zorladı. İşte sınav başvurusu yapmak zorundayım. Eskiden bir belge doldurup gidip veriyordum. Şu anda internet bilmeye mecbur etti pek çok insanı. Gençlik tabii buna çok adapte. Onun içinde doğuyorlar. Ama belli bir yaş kuşağı üstündeki insanlar buna adapte olmakta zorlanıyorlar. Sistem tarafından bir nebze eleniyorlar aslında baktığınızda. Teknoloji tabii ki daha çok hayatımız içerisine girecek. Kullandığımız teknolojinin içerisine belki farklı farklı şeyler girecek. Sağlıkla ilgili olan, mesela tansiyonumuzu ölçen telefonlar var yani. Belki bunlar şekerimizi ölçecek veya kit haline gelecekler, bilmiyorum artık. Bunlar olacak tabii ki, bunlar mutlaka. Zaten hani dünya o tarafa gidiyor. Ama şu var, ben hani teknolojiye mesafeli olan bir insanım. Gündelik hayat içerisinde ondan mümkün olduğunca uzaklaşmaya ve zamanımı başka şeylerle değerlendirmeye çalışan aslında yirminci yüzyıl insanlarıyız biz. Yani yirmi birinci yüzyıl gençliği bunun içinde doğduğu için ondan ayrılamıyor, kopamıyor. Bir parçası gibi görüyor teknolojik oyuncakları, ne bileyim araçları. Fakat biz bir önceki zamanı bildiğimiz için ben kişisel anlamda uzak durmaya çalışıyorum. Fakat teknoloji sadece teknoloji olarak değil, yönetenlerin de aslında kitleleri manipüle etme ve kitleleri kontrol etme aracı şekline dönüştü. Özellikle bugünlerde televizyon hiç izlememek gerekiyor. Benim telefonuma çok az gelirdi WhatsApp mesajları. Şunu söyleyeyim ben çok net. Son iki yılda gelmeyen WhatsApp mes- mesajı şu son bir ayda geldi.
<laughs>
Ve artık açmıyorum, izlemiyorum. Çünkü korkunç bir dezenformasyon var. Tabii orada başka bir şey daha var. Sosyolojik başka bir şey daha var. Bir hastalığın nasıl popülerleştirildiğini görüyoruz biz orada. Hemen e, videoları çekildi, e, kitapları çıktı, şarkıları çıktı. Popülerleştirerek önemsizleştiriliyor aslında bir bakıma. Çünkü sıradan hale getiriliyor. Tabii bu işin bir tarafı, bir başka yönde şu, korkuyu yenme aslında yolu bu. Bir hastalığa karşı hissettiğimiz korkuları komikliğe dönüştürerek ya da mizah yaparak bir şekilde yenmeye çalışıyor insanlar.
Bu sabah bir şey fark ettim. Bence bir, bir sürü insan da bu sabah aynı şeyi fark etti. Şimdi iki gün sokağa çıkma yasağı geldi.
Evet.
otuz il, otuz bir ilde.
Hı hı.
Bayağı sıkı kurallarla yaşadık. Sokağa çıkamadık. Fakat pazartesi serbest. Öyle bir duygu geldi ki içime.
Evet.
Bugün her şey yapabilirim. Bu hastalık geçti duygusu yaşadım mesela ben bu sabah. Ve bence bugün sokağa çıkan, işine giden bir sürü insanda bu sabah, pazartesi sabahı bence böyle bir rahatlık var ve bence bu tehlikeli bir şey. Bilmiyorum siz hissettiniz mi?
Evet.
Sizin orada yasak mıydı hocam? Değildi değil mi?
Yok değil. Ee, burası zaten küçük bir şehir. Plaka yasakları var. Yani aracınız varsa çift günler ve tek günlerde dikkat etmek zorundasınız. Onun dışında işte yine genel yasaklar var. yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü diye. Ama yaşadığım şehir küçük bir şehir olduğu için kontrolü kolay. İnsanlar da gerçekten bilinçli ve kurallara uyuyorlar. Bu bakımdan ben böyle bir şey hissetmedim açıkçası. Ama büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızla konuştuğumuzda onlar daha büyük bir korku içerisindeler ve bu iki gün herhalde onlara böyle bir tatil gibi bir hava getirdi ama bilmiyorum pazartesi neler hissediyorlar. Bugün hiç konuşmadık.
Ya ben tam anlamıyla bu sabah öyle hissettim ki ben de Ayvalık'ta yaşıyorum. Ufak bir yerde yaşıyorum. Ama tam anlamıyla bu, bu sabah dışarı çıkacağımı bildiğim için, çıkabileceğimi bildiğim için her şey geçti. Ö- öyle bir rahatlıkla kalktım niyeyse.
Bir bakıma insani bir davranış, işte kısıtlanıyorsunuz. İki gün burada kalmak zorundasınız. Çıkma, çıkmak durumunda değilsiniz.
<clears throat>
Fakat e, o iki gün sonunda o çıkabilme hissi güzel bir duygu olsa gerek. Ondan dolayı.
Bilmiyorum hocam.
<laughs>
Vallahi hiç bilmiyorum. Peki hocam bu dönüşüm tamamlanması sizce uzun bir zaman mı yoksa pandemi geçtikten bir yıl sonra biz artık bunun bütün etkilerini yaşamış, yeni sisteme adapte olmuş olur muyuz? Yoksa bunun etkileri beş yıl, on yıllar mı sürecek?
Aslında ayırmak gerekiyor. Bizim ülkemiz, yani yaşadığımız ülke olarak düşünürsek aslında biz pandemi falan yaşamıyoruz pek çok insana göre. <laughs> Çünkü insanlar işte Duayla, ne bileyim veya etnik kimlik, işte Türklük geni, geni, geni var bize dokunmaz gibi şeylerle bir şekilde bunların kendilerine ulaşmayacağını düşünüyorlar. Avrupa için düşünürsek bu kitlelerde büyük bir hani kendine gelmeye sebep olacak diye düşünüyorum. Fakat şunu da hesaba katmak gerekiyor. Bu sanki bir başlangıç. Pek çok komplo teorisi ortada dolaşıyor ya. Benim için hani bu teorilerin bir gerçeklik payı yok ama ben şu şekilde düşünürüm her zaman. Böyle bir iddia var, bunu da hesaba katmak gerekiyor diye. O açıdan baktığımızda sanki bu tür salgınlar daha yeni başlıyor. İlk salgın çıktığında benim aklıma bir şey gelmişti. iki bin on yıllarıydı galiba. YouTube'da bir video izledim ben. Londra'da bir salgının ne olabileceğine dair simülasyon yapmışlardı. Havaalanında Londra'da bir kişiye hastalık bulaşmış bir kişi bir uçağa binip gidiyor, etrafındakilere bulaşıyor ve bir hafta içinde dünyanın pek çok yerinde o hastalık yayılıyordu. Bu videoyu iki bin on ya da on bir yılında izledim ben. Çok iyi hatırlıyorum. Bu bir simülasyondu. Ama bugün gördüğümüzde bu simülasyonu biz yaşıyoruz şu anda. Virüsün çıkış öyküsü veya nedenine dair ben bir şey bilmiyorum. Çünkü net kimse bir şey bilmiyor. Ama yaşadığımız dünyaya baktığımızda, bilgimiz ölçüsünde bu dünyayı değerlendirdiğimizde bunun yaratılmış olabilecek bir şey de olduğu söylenebilir. bin dokuz yüz ellilerde olsaydı kesinlikle böyle bir şey olmadı diyebilirdik. Ama günümüzde kitleleri korkutmak isteyen, ünlü olmak isteyen pek çok insan var, grup var. Bunlar bir şekilde bunu belki bir intro, yani bir giriş aşaması olarak yapıyor olabilir. Bilmiyorum, sadece e, bu iddiaları olanları toptan bir değerlendirmek gerekiyor aslında. Yani her iddia bir kazanç, yani bu konuda e, cebe konulacak, değerlendirecek bir durumun adı gibi geliyor bana.
Sosyolojide önemli zamanlar var. Sanayi devrimi, Fordizm.
Evet.
Bunlardan sonra büyük hareketler oluyor ve aslında büyük şeyler değişiyor sosyolojik anlamda.
Tabii Ekim devrimi var mesela.
Pandemide, evet, pandemide bunlardan bir tanesi olacak mı?
Bu açıdan değil tabii ki. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Yani insanların bir sarsılıp toparlanacağını düşünüyorum. Kitleler bir şekilde kendi hayatlarına yine pandemiyle birlikte veya böyle bir salgının olabileceği şeklinde devam edecekler. Bu korkuyu yaşayacaklar. Bu kolay atılabilecek bir korku da değil. Siz az önce söylediniz bir yıl sonra gündelik hayatlarına devam edecekler mi diye. Aslında kalıcı olacak gibi geliyor. Özellikle de iktidarlar bu konuda kendi yönetimlerini sağlamlaştırabilmek için bunları kullanacaklarını düşünüyorum aynı şekilde. Çünkü kitleler korkuttukça iktidardan yardım talep ediyor ve iktidar kendi durumunu meşrulaştırıyor. Bu şekilde bir yeni bir hayat olacak. Radikal bir dönüşüm çok uzun zamanlara alır. Sosyal değişimler, işte sizin söylediğiniz gibi. Bir sanayi devrimi üç yüz dört yüz yıl öncesine gitmek gerekiyor. Aydınlanmaya, reforma, rönesansa, bir Ekim devrimi aynı şekilde yüz yüz elli yıl öncenin bir takım düşüncelerinin birikmesi, işçi hareketleri, sanayileşme gibi şeyin ortaya çıkması gerekiyor aynı şekilde. Pandemi buna dair bir şey yaratmayacak ama insanların içinde yaşadıkları toplumsal durumu bir nebze sorgulayacaklarını düşünüyorum. Özellikle kamusal hizmetin ne kadar önemli olduğunu, bir solunum cihazının bir otobandan daha önemli olduğunu, bir kit, kitin tüp geçitten daha önemli olduğunu, bir buğdayın mesela tarım, bir buğdayın, bir mısırın yüksek bir binadan, ne bileyim bir Kanal İstanbul'dan daha önemli olduğunu düşüneceklerine inanmak istiyorum açıkçası.
Umuyorsunuz.
Evet, evet, umuyorum, evet.
Şu anlattıklarınızdan çıkardığım sonuç aslında bu pandeminin düşünen insanlara kapitalizmin ve neoliberalizmin ne kadar da kötü bir şey olduğunu gösterdiği.
Yaşadıkları şeyin ne olduğuna dair düşünebilirlerse bir nebze adım atılmış olacak tabii ki. Ve bu, bu düşünce değişimin, değişime gidecek yolu da açar.
İnşallah hocam. <laughs>
<laughs> Umuyoruz çünkü bu sadece içinde yaşadığımız sosyoekonomik sistemin sorunlarının bizlere gündelik hayatta yaşadığı, yaşattığı sıkıntıları keşfetmek değil, daha iyi bir dünyaya adım atmanın da yollarını aramak. Bundan sonra sosyalizm gelecek, o daha güzel olacak falan demiyorum. Bilmiyorum çünkü. Neyin geleceğini de bilmiyorum. Ama insan, şunu biliyorum, insanlar kendilerine için daha iyi ne varsa tarihte hep onu arıyorlar, onun peşinden gidiyorlar. Bir şekilde yine o arayışın içerisine girecekler. Biz şunu gördük, sosyoekonomik sistemler kalıcı değil. Bakın bin beş yüzlerde yaşasaydık feodalizm sonsuza kadar, kıyamete kadar sürecek zannedecektik. Ama altı yüz yıllık feodalizm yıkıldı. Ondan sonra kapitalizm başladı. iki yüz yıldır kapitalist bir sosyoekonomik sistem içerisinde devam ediyor dünya ve özellikle de işte Sovyetlerin dağılıp seksenlerin sonunda bütün dünyanın neoliberal politikaları uygulayan alana dönüşmesi gibi. Ama insanlar bir çıkış yolu bulacaklar. Buna pandemi neden olacak? Bence küçük bir katkı yapacak pandemi sadece. Ama bu salgın hastalıklar öyle görünüyor ki bir takım yönetenlerin, ki bunlara ülkeler demek doğru olmaz aslında, mevcut iktidar sahipleri kendi iktidarlarının devam etmesi için bu tür salgın hastalıkları kullanacaklar gibi görünüyor. Bu tahmin tabii, sadece bir tahmin.
Çıkardığım sonuç şu ki pandemi en çok gündelik hayatın sosyolojisini etkileyecek.
Evet evet, tamamen öyle. E, gündelik hayat çalışan sosyologlar e, bu konuya fazlasıyla eğilme zorunda. Tabii sistem öyle bir sistem ki şimdi bunun on beş gün içinde kitapları çıktı. <laughs> altı ay sonra filmleri, dizileri çıkacak. Zaten Hollywood
Hocam emin değilim. Bizim sektör de durdu. Hiçbir şey üretilemiyor.
<laughs> Tabii şu şu kapalı ortamda, herkesin evinde e, tecritli olduğu ortamda bir şeylerin hani film ve dizi olarak çekilmesi zor ama e, Hollywood zaten biliyorsunuz hemen bunu filme çevirip parasal metaya dönüştürüyor. Bunu yakında olacağını düşünüyorum ben. Ve biz yaşadığımızı değil oradakilere ağlayacağız gibi geliyor. Hani ekranda görünce daha bir gerçeklik görülüyor çünkü pek çok şey. Halbuki şu anda içinde yaşıyoruz. Ama ekran öylesine zapt etmiş ki bizi, yaşadığımızın değil ekranda göründüğümüzün gerçeklik olduğunu zannediyoruz.
<laughs>
Görüntü tamamen gerçekliği yutmuş ve o gerçekliğin kendisi haline gelmiş durumda. E bakalım neler yaşayacağımızı bilmiyorum. Hollywood filmlerine bakarsak geleceği bir şekilde tahmin edeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> onlar kaç adım daha önden gidiyorlar geleceğe dair.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ederim ben de.
Ben teşekkür ederim.